Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün arkadaşıma iftara gidiyoruz eşimle birlikte ve kızımla. Enerjik bir giriş olsun dedim ama Layla bildiğiniz gibi arabada mayışıyor. Derin uykularına gitti. Bandanamız Büşra teyzemizden. İftara da Büşra'ya gidiyoruz, benim canım arkadaşım. Böyle hediye edilen şeyleri kullanmayı özellikle o kişinin göreceği şekilde çok seviyorum. Çünkü o bize değer verdiyse ben de ona verdiğimiz değeri karşılığını göstermeyi seviyorum. Büşra'yı eski vlogumdan hatırlayanlar vardır. Asil'in annesi, o da bir melez annesi. Bu yılki ilk iftar davetimiz diyelim. Biraz geç oldu ama sonunda birileri de bizi çağırdı. <laughs> Şaka bir yana Büşra daha erken çağırmak istiyordu ama biz bebeğin kırkı çıksın falan filan derken Ramazan'ın sonu geldi arkadaşlar. <laughs> Bakışa bak ya şimdi.
Ne yapıyor?
Uyandı. Büşra gerek hamileliğimden önce gerek hamileliğimde ve doğumdan sonra da her konuda yanımda olan çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok şükür ki eşlerimiz de güzel anlaşıyor. Ortak yönlerimiz de çok olduğu için vakitler keyifli geçiyor diyebilirim. Layla da büyüdüğünde Asil'le çok iyi anlaşacağından eminim. Derken giriş yapıyoruz.
Şöyle.
Her yeni anne bilir ki önce bebeğimiz doymalı. Biz iftara geçmeden önce Layla'yı doyuruyorum ki huzursuzluk yaşamayalım <laughs> iftar saatinde. Evet, sonra sadece kusmuk <laughs> gazını çıkartıyor. Şu güzel sofraya bakar mısınız? Canım arkadaşım, binlerce kez söyledim, biz toplasan anca bir mide ederiz. Zaten sadece oruçluyken çok az yiyor. Ben zaten tüp mideliyim, daha da az yiyorum. Ama gene de dayanamamış, döktürmüş. Ellerine sağlık, her şey çok güzeldi. Sadece onun en sevdiği şeylerden biri mercimek çorbası. Maşallah diyoruz. Layla kendi kendine takılıyor, hiç ilişmiyoruz oraya. Bazı insanların el lezzeti çok farklıdır ya, yaptığı yemek farklı gelir. Ama Büşra ile el lezzetlerimiz kesinlikle aynı geliyor bana. Sadece da bayılarak yedi. <laughs> Sadece geldi.
Siz şimdi yemezsiniz, ben üzülüyorum burada kalarak.
Şimdi buraya kadar gelip de her şeyin tadına bakmazsak ayıp olur. <laughs>
Pusetinde daha rahat ve huzurlu olduğu için orada yatırmayı tercih ettim. Peki bunca saattir çikolata prensimiz neredeydi?
Duruyor.
Asi. Anne gel. Gözünü mü açamadın?
Günaydın.
Büşra'nın eşinin memleketi Afrika'da Fildişi sahili. Büşra'nın Instagram hesabını linkte bırakacağım. Bakabilirsiniz. Bol bol Afrika seyahatleri yapıyorlar. Çikolata Prensi merak edenler hesabını inceleyebilir. Az yiyor dediğim adam herkes sofradan kalktı, yemeğe devam ediyor. Böyle bir günü bir gününü tutmuyor. Bazen az yiyor, bazen çok yiyor. Asil burada hala da ayılamadı. Sadjo'yu gördüğü için çok mutlu. Çünkü güzel bir oyun arkadaşı oldu ikisi. Burada da sofrayı ben toplarken görüyorsunuz.
Fark etti. Ha? Ne? Oradan fark et. Bak buralarda yanlış park etmeyin.
Eline emeğine sağlık, kesenize bereket diyoruz. Sofrayı toplamaya yardım ediyorum arkadaşıma. Ve gerçekten doğum sürecinden sonra, lohusalıktan sonra böyle bir yere davetli olmak çok iyi geldi bize.
Bak Layla seni yakalayacak ha.
Kaç Asil? Layla'nın bakışa bak.
Bak Layla seni yakalayacak şimdi.
Doğumdan sonra böyle o ilk zorlukları gördüğümde ya Allah'ım ben hiçbir yere gidemeyeceğim sanırım, artık eve kapandım diye düşünürken gerçekten aslında gezilebiliyormuş. Sen ne kadar sakinsen, ne kadar rahatsan bebeğin de o şekilde oluyor. Bana bunu eşim öğretti. Güzelce çaylarımızı demliyoruz. Olmazsa olmazımız. Çay demlenene kadar tabii ki de arkadaşımla şöyle güzel bir kahve yapıp sohbete başladık baş başa. Derken Asil geliyor. Burada biraz üzgün çünkü babalar sohbete dalmış, onu birazcık ihmal etmiş. Gerçekten kendi öz teyzesiymiş gibi onu o kadar çok seviyorum. Çok tatlı maşallah. Ve gördüğünüz gibi annelerin kahveleri buz oldu.
Olur, tadına bakabilirsin.
Bakayım mı?
Hangisinin tadına bakmak istiyorsun?
Beni izledin, ondan mı ağlıyorsun sen? Hı?
Kız bebeği bu.
Evet, kız bebeği.
Kız bebeği, evet Asil. Kız bebeği mi?
Kız bebeği, erkek bebek değil.
Kız bebeği neden ağlıyor?
Çünkü canı sıkılıyor. Oyun oynamak istiyor.
Ne?
Yani hani olsa yapsaydık böyle olur da bir anlamı kalmıyor.
Gel birlikte etler yiyelim. Ben bundan yiyeyim, sen ondan ye. Al çatalı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben sana vereyim. Hoppa. Asil 3 yaşında. Layla 3 yaşına geldiğinde Asil 6 yaşındayken ikisi de çok güzel anlaşacağı evreler. O zaman Büşra'yla buluştuğumuzda daha kaliteli, böyle daha güzel, eğlenceli vakitler geçecek. Layla bebek ama Asil değil, değil mi?
Bu küçük mü?
Küçük.
Küçük, baksana ne kadar küçük.
Ne?
Küçük mü?
Küçük evet.
Sen büyük müsün?
Ben büyük değilim. Ben 5 yaşındayım.
Ben de 5 yaşındayım. Sen 5 yaşında.
Yok. Sen 2 olamazsın.
2.
2'ye göre büyüksün.
Hı hı.
O zaman ben 5'im.
Ben de 5'im.
Yok.
Kapat.
Kapatayım mı?
En sevdiğim tablo. Beyler çocuklarla oynuyor, vakit geçiriyor. Biz de arkadaşımla anneler keyif yapıyoruz. Çayımızı sıcak sıcak içebiliyoruz bu sayede. Daha sonra Layla Asil'in odasına şöyle bir ziyarete gitti. Asil ona bebeklik oyuncaklarını gösterdi. Bu görüntüleri Instagram'a atmıştık ve çoğu takipçilerimiz beşikten kertti bizimkileri. <laughs> Evet, yavaş yavaş kalkma vakti. Layla'nın son bir gazını çıkarıp yola koyuyoruz. Kızım, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Şaşı bakıyor gene. <laughs> Bu gözlerle.
Işık gözüme.
Eve geçtiğimiz gibi Layla'yı banyo yaptıracağız. Bir bıcımız eksikti diyerek girişiyoruz. Banyo rutinimiz genelde 2 günde bir. Eğer çok rahatsızsa, böyle huysuzluğu varsa her gün yıkayabiliyoruz. O zaman daha rahatlayıp daha iyi uyuyabiliyor. Ama bu dediğime bakmayın, bazen çok da değişebiliyor. Dediğim hiçbiri olmayabiliyor. <laughs> Başlasın bıcı vakti. <laughs> Güzel. Ne güzel durdu sadece. Güzel. Oo. Maşaba nerede aşkım?
Sıcak suyunu ona koydum. Dokun.
Yok, güzel. Çok güzel. Tamamdır. Köpürt. Babacı babacı. Sizce de çok tatlı durmuyor mu? Küçük kafalım. Suyu çok seviyoruz artık. Bence çok alıştık. <laughs>
Şimdi suya yavaş yavaş alışmaya başladı. İlk başlarda çok ağlıyordu. Hem de böyle çok korkuyor gibi oluyor böyle. Hani sanki bir yere düşecekmiş gibi bir yerden tutunmaya çalışıyor ama şu anda gayet relax. Gayet sakin gördüğünüz üzere. Kendi kendince bir oyun bulmaya çalışıyor. Eğleniyor bence.
<laughs> Oradan kafası çok tatlı duruyor. <laughs> Ama önümüzü döneceğiz. Önce kafamızı yıkayalım. Pardon. Hadi bakalım. Bismillah. Oh, baban şlap diye yapıştırdı kızım.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım.
Bir şeylere bakıyor ama anlamadım.
Hop hop hop, kafayı dikkat. Dök sadece. Dur. Dök. Dur, o orayı çok şey dur. Hı, şimdi. Kızım kulağına kaçacak oyun. Dök.
Para keyfi yerinde olan <laughs> insanı korkutuyor biraz. Oturdu mu?
Bilmiyorum, var orada. Oo, gözüne gelmiş köpükler, dur.
Su gözüne girerse çok ağlar.
Anne. Bir şey olmaz o kadar. Su kuşu olduk biz. Aşkım. Durulacağız kızım, bitiyor şimdi. Ayağını dök, ağlama. Hadi durulanıyoruz, bitiyor. Bitiyor kız. Bitiyor kız. Anneciğim. Aşkım. Bitiyor. Güzel durulasın baba. Ay. Dök dök dök. Kulağına dikkat et. O koltuk altına da kaldırdık. Çirkin kız. Çirkin bu kız büyüdü ya babacığım. Büyüttük biz bunu ya.
Su az kaldı.
Tamam. Dur.
Sana su. Kız.
Tamam. Tamam. Burasını bir daha dök. Evet, bıcımız bitti. Ortalama 5-6 dakika falan sürüyor. En çok yüzüstü yıkanmayı seviyor. Sırt üstü hiç sevmiyor, ağlıyor. Müslimi kumaşa kuruluyorum önce, sonra havlusuna iyice sarıyorum üşümesin diye. Bakın ilk yıkandıktan sonra saçları böyle kıvırcık oluyor. Çok güzel. Sanırım zamanla saçlarımız böyle olacak ama kuruyunca düzleşiyor şu anlık. Afrika shea yağıyla haftada 2-3 kere vücuduna masaj yapıyorum. Normal bebek yağı kullanmıyorum. Aşırı yağ kullanımı gözenekleri tıkayacağı için ona dikkat etmek lazım. Saçlarını taramıyorum çünkü konak olmadığı için gerek duymuyorum. Böyle kıvırcık halde çok hoşuma gidiyor. Kulaklarını haftada bir kez temizliyorum çünkü bizimki çok fazla kirleniyor.
Burun temizliğini de burun aspiratörüyle gerektiğinde yapıyorum. Yüzümüzde çok kuruluk olduğu için Mustela'nın nemlendiricisini kullanmayı düşünüyorum bu sıralar. Kullanan varsa yorumlarda belirtebilir mi? Memnun musunuz? Neyse, daha fazla uzatmayalım. Çok güzel bir gündü. Biraz da yorulduk tabii. Bir de bıcının ardından mis gibi uyku vakti. Baksanıza artık ayakta uyuyoruz. Evet, bıcı sonrası şimdi karnını doyuracak Layla. Değil mi? <laughs> Sonra da uyku vakti değil mi kızım?
Seni izliyor.
Değil mi aşkım? Anne. Prenses.
Layla sanki konuşmak istiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tabii ki de abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Elimde kulak şeyiyle. <laughs> Hoşçakalın.